Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Televizyon dizileri için kızgın olan Elçin Sangu kendisine yeni bir alan açtı. Son yıllarda Elçin Sangu'nun üst üste yaşadığı dizi şanssızlığı hayranlarını bir hayli üzdü.
My veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
Ünlü oyuncu geçen sezon Star T V'de ekranlarda yayınlanan İyi Günden Kötü Güne isimli proje ile sezonlara başlamıştı.
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Ancak dizi düşük reytingler nedeniyle kısa sürede ekranlara veda etti.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Bu durumda büyük tepki gösteren Elçin Sangu Star T V'nin dizi anlaşılmadan final kararı vermesine sert sözlerle tepki göstermişti.
I work hard each and every day. Get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Oyuncu bu sezonda yine aynı akıbeti yaşadı.
I won't stop till I make a change.
Yalancılar ve Mumları isimli dizide başrollerinde yer alan oyuncu çok etkileyici bir hikaye ve iyi oyuncu kadrosuna rağmen tutamayan beşinci bölümle yayından kaldırılan dizi nedeniyle bir kez daha durumu çok sinirlendi. Üst üste iki dizi projesinden hüsranlı ayrılan oyuncu şimdilerde ise tiyatroya yöneldi.